Evet, sırada bir dizi sahnesi var. Çok çok sevilen, yine Kanal D'nin fenomen olmuş dizilerinden bir tanesi. Aşk-ı Memnu dizisinden bir sahne izleyeceğiz. Burcu ve Bennur'u izleyeceğiz. Bakalım neler söylemişler kameraya.
Bu hafta Bihter'i oynuyorum Aşk-ı Memnu'da. Bakalım inşallah daha da iyisi olur. Çünkü ilk hafta dördüncü oldum. Geçtiğimiz perşembe ikinci oldum. Ve <laughs> insanların garip bir şekilde üzerimde hadi bakalım birinci ol- olmalısın gibi bir baskısı var. Açıkçası Müjde Ar'dan çok korkuyorum. Çünkü Müjde Ar da daha önce e, Aşk-ı Memnu'da Bihter karakterini oynamıştı. Umarım o da beğenir beni ve yani çok fazla üzerime gelmez diye düşünüyorum.
Kontrollü oynamaya çalışmaktan doğru şeyi bulamadım ve malzemelerimi eğitmenlerime de yeteri kadar gösteremediğim için kısıtlı bir oyunculuk sergilemek durumunda kaldım. Dansta daha cesur atıyorum kendimi ortaya, böyle kaptırıp koyuyorum kendimi. Çok da eğleniyorum.
Evet, Burcu ve Bennur'u dinledik. Şimdi oyunlarını izleyeceğiz. Daha doğrusu bu sahneyi izleyeceğiz. Aşk-ı Memnu'dan çok bilinen bir sahne. Alkışlarınız Burcu ve Bennur için.
Ne oluyor sana? Ne bu surat? En mutlu gününde yaptığına bak.
Bu işi bozacaksın anne. Behlül'le Nihal'in arasını sen yaptın. Sen bozacaksın.
Ne diyorsun, kendine gel.
Senin yüzünden başladı her şey. Sen soktun Behlül'ün aklına Nihal'i. Adnan'a sen empoze ettin bu evliliği. O kadar uzadı ki oyunun. Gerçek olmak üzere. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi.
Neden? Herkes halinden memnun. Çocuklar mutlu. Behlül...
Kes! Sakın, sakın benimle inatlaşma anne. Ne yap, ne et, engel ol bu evliliğe.
Niye böyle bir şey yapacağım?
Çünkü sen de biliyorsun. Evlenmeleri imkansız.
Evlenmeleri için bir sürü sebep var. Ama ayrılmaları için hiçbir sebep göremiyorum. Durup durup neden takıyorsun bunları kafana?
Bak, ben her şeye göze aldım. Sen yapmazsan ben yaparım.
Buna gücün yeter mi sanıyorsun?
Eğer engel olmazsan Behlül'le ilişkimizi Adnan'a söylerim.
Sonunda itiraf ettin ha?
İnan yaparım bunu. Hiç şaşırmaz. Ne de olsa Firdevs Hanım'ın kızı olduğumu o da biliyor.
Terbiyesizlik etme. Kendine gel. Nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Neden? Senden aldığım terbiyeyi inkar etmiyorum işte. Sen de demiyor muydun hep sen benim kızımsın diye? Buyum işte. Senin kızın. Kocamı ben de aldattım anne.
Kes sesini. Kes.
Başından beri her şeyi biliyordun. Her şeyi. Sırf benim canımı yakabilmek için yakınlaştırdın onları. Sırf canımı acıtabilmek için.
Ben senin evliliğini kurtardım. Aptal!
Eğer ben Adnan'la bu sebepten ayrılırsam, sen de parmağına taktığın o yüzüğü çıkarmak zorunda kalırsın. Unutma.
Bana şantaj mı yapıyorsun? Görmüyor musun? Artık kimse engel olamaz onlara. Behlül Nihal'i seviyor, anlamıyor musun? Görmüyor musun Bihter?
Ben de bu yüzden engel ol diyorum işte. Sırf bu yüzden. Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluklarından ölüyorum. <laughs> Yardım et bana anne. Ölüyorum ben. <laughs>
Evet. Bennur ve Burcu'yu yanıma alıyorum. Bu arada Bennur antre alkışı mı aldı Müjde Hanım? Öyle bir şey oldu sanki.
Hayır şimdi Osmantan, benim anlamadığım bir şey var.
Efendim?
Yani oyunları daha sonra eleştiririz de. Şimdi Aşk-ı Memnu değil mi?
Evet.
Yasak aşk yani.
Evet.
Peki niye buraya bunu koydunuz?
E, ne koysaydı?
Ne koyacağını ben sana sonra göstereceğim.
Ya ne koyacağını tabii ki belli. Niçin Behlül'le Bihter'in baş başa bir sahnesini koymadın da iki tane kadının sahnesini koydun?
Haklısınız.
Haklıyım.
Haklısınız, evet. Bundan sonraki haftalar doğru, en en etkili sahneler onlar esasında.
Ya millet iz- Hayır şimdi yani Aşk-ı Memnu'yu koyup da tamam bu da güzel bir sahne ama yani ben doğrusu çok yadırgadım. Her hafta da Aşk-ı Memnu yapmayacaksınız herhalde.
Tabii ki.
Nurgül bayağı sinirlendi.
Gerçekten mi?
Çok, çok, çok
Evet.
Ben çok özür dilerim. Bir şey söyleyebilir miyim?
gerildim.
Söyle.
Ee, bizim dekorumuz bu değil. Yani burada da durmuyor.
Hayır hayır sorun sorun değil.
Hayır, hayır, seninle alakası
Sizle
Ha yok.
değil.
alakası yok. Şimdi ay yani
O yüzden biz oturduk, başka bir senaryo yazdık.
Gerçekten mi?
Hocam, vereyim mi?
evet ver.
Sayın Jüri Başkanım.
Evet.
Ş- hazırlıklı geldiniz yani.
Hayır hazırlık şöyle kuliste kuliste biz metni okuduk Nurgül'den dedik ki ya bunlar deli mi niye bu sahneyi koyuyorlar?
Hayır, şurada işte.
Ben şimdi evet işte
Bu, bu sahne olmaz dediniz ve yeni bir sahne mi var şimdi?
bu olmasın Behlüllü bir sahne olsun. Bu Kıvanç gelsin. Nerede o Kıvanç?
Çağıralım Kıvanç'ı.
Kıvanç, Kıvanç. Evet, peki Kıvanç'ı gönderin lütfen aşağıdan.
Behlül'e bak Behlül'e.
Sürpriz olacak şimdi.
Ben açıklamamı yaparsam Osmantan Bey, yani bu dekorun hani böyle olmaması, burada durmaması hani bizi çok konsantrasyonumuzu dağıttı, ne
Yok yahu biz onu
Onları sonra şey
yapacağımızı bilemedik.
söylemiyoruz.
yapar ve konuşuruz.
Şimdi bizim her hafta Osmantan'la aramızda böyle bir mesele çıkıyor.
Kıvanç geliyor mu?
Niye bu metni değil bunu koymadınız diye.
Evet.
Yani Aşk-ı Memnu deyince bana ne anneyle bilmem ne sahnesinden. Daha heyecanlı sahneler var.
Ya en önemli sahne, öpüşme sahnesi değil mi?
Öyle değil mi sevgili izleyiciler? <laughs> Hazır mı Kıvanç?
Kıvanç geldi mi arkadaşlar? Kıvanç şok geçiriyordur şimdi eminim.
Şimdi Kıvanç şoku geçirsin.
Geldi.
Gel.
Geldi, geldi.
Kıvanç iki haftadır hazırlanıyor.
Gel. Gel, başına gelecekler var, gel.
Gel yavrum Behlül çocuğum gel. Behlül'e bak. Çıkar oğlum o kravatını. <laughs> Kravatını çıkar. Ceketini de çıkar. İki düğmeni aç. Ceketi de çıkar. Ha. Seksi dur.
Mikrofon orada mı kaldı?
Yok çıkacak o.
Peki, şunu içinden geçirelim.
Sen şimdi iki haftadır çok iyi hazırlanıyorsun. En yüksek puanları alıyorsun. Bu iş öyle değil. Sinan Çetin gibi bir yönetmen sete gelir. Ne der? Değiştirdim sahneyi der.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kıvanç.
Şu mikrofonu bir düzeltelim
Hadi bakalım der.
Hocam okuyayım mı yazdığımız şeyi?
yalnız.
Şimdi önce bir sahneyi okusun Nurgül.
Burcu diyor ki, kaç gündür neredeydin?
Sen çekil annesi.
Kıvanç diyor ki, cevap veremeyeceğim. Burcu diyor ki, zaten veremezsin. Kıvanç diyor ki, gene başlama <laughs> kavgaya. Burcu diyor ki, kavga ha? <laughs> Sen kaltaklarınla Beyoğlu'nda fink atarken ben burada mutsuzluktan deliriyorum. Kıvanç der ki, seni delirten şeyin ne olduğunu biliyorum. Burcu tokat atar, küstah. Kıvanç vuran eli yakalar, öper. Burcu'yu kendine çeker ve öpüşürler. Sahnesini.
Peki. Evet.
Ee,
Bakalım ne yapacaksınız? Bize de sürpriz oldu.
Size daha çok sürprizler olacak.
Gerçekten mi?
Bak Kıvanç, çocuğum kızı güzel öpmezsen beni öpeceksin ona göre. Kız Burcu şok geçiriyor.
Ben senin yerinde olsam hiç güzel öpmem.
<laughs>
Azıcık sufle alsak olur mu?
Evet, sufle olabilir.
Şimdi verelim elinize kağıtları.
Buyurun. Arkadan biri mi sufle verse ki? Buyurun efendim. Ay kalkamıyorum ben çok hastayım.
Burcu sağa geç, sen solda kal. Deminki yerinde olsun. Evet.
Aynı aynı şeyler mi yazıyor Burcu orada?
Evet, iki tane.
O zaman onu ver- verelim Kıvanç'a bir tanesini.
Al tatlım.
Ya ortalama şeyler de söyleyebilirsiniz.
Evet, hadi.
Tamam.
Ama Beyoğlu'nda kaltaklarla.
Kıvanç, sen Kıvanç Kıvanç bak, olur mu?
Kıvanç Kıvanç bak.
Tatlı tuğ gibi.
Evet, tatlı tuğ gibi.
Tamam.
Biraz göbeğini falan çek içine. Ha, evet. Bravo.
Neredeydin kaç gündür?
Cevap veremeyeceğim.
Zaten veremezsin.
Gene başlama kavgaya.
Kavga mı? Sen kaltaklarınla...
Beyoğlu'nda fink atarken.
Ha, sen kaltaklarınla Beyoğlu'na fink atarken... Ben buradan acıdan ölüyorum.
Seni delirten şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Küstah!
Bana...
Olmaz. Kes. Olmadı.
Ama...
Bir kez de Bennur denesin mi? Bir de Bennur denesin.
Vallahi kim denerse dene, sen niye dayının oğluna sarılmış gibi sarılıyorsun?
Çünkü tepki öyle değildi. Bir dakika Müjde Hanım.
Hayır, öyle olmayacak.
Elini kaldırmayacaktı hani böyle öpecek elimi falan.
Sen elini kaldırmayacaksın, onun kalkan elini alıp önce avucunu öpeceksin. Sonra yavaş yavaş kayarken yakınlaşıp
İhtirasla.
Sonra sarılacağız. Değil mi? <laughs>
uzak. Evet.
Sonra sarılacağız.
Yani marke öpüşebilirsiniz. Biz burada sizin öpüşmenizi merak etmiyoruz ama seyirci dudak dudağa geldiğinizi düşünsün.
Düşünsün.
Avucundan öperek aşağı doğru kayıyorsun Kıvanç yavrum.
Tamam.
Peki.
At tokadı.
To şimdi tokattan mı gireyim?
Tokattan, evet. Kağıtları bırakın. Atın kağıtları. At tokadı, tokattan sonra aşka geçin.
Seni delirten şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Son bir kez, son bir kez daha. Bir dakika.
Puanlar gidiyor ona göre, düşüyor. kırka düştünüz.
Seni delirten şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Küstah!
Müzik. Müzik.
Yani ilk sefer öpüştüğünüz için bu kadarını kabul ediyoruz. Bir dahaki seferlerde
Gel
Kıvanç gelir öperim ona göre. <laughs> Sinan Çetin ne diyor acaba bu işe?
Ben Müjde Ar'ı tebrik ediyorum. Gerçekten önümüzdeki yıllarda kendisine bir film yönetmenliği teklif edeceğim.
Nasıl bir film? <laughs>
Tamamen içeri, içerisi cinsel içerikli bir, bir, bir aşk filmi.
Bence de.
Giderek tutkular, şehvetler, e, tamamen seksi boyutlar.
Evet.
Müjde'nin yöneteceği muhteşem bir film var kafamda. Umarım ben oynamam. <laughs>
Kıvanç'la biz gönüllüyüz.
Efendim?
Kıvanç.
Kıvanç'la biz gönüllüyüz.
Kıvanç çok başarılıydı. Bak genç oyuncular nasıl tercih ediyorlar beni yönetmen olarak. Seni değil. <laughs> Evet. Çok iyiydi. Yani sana sürpriz oldu.
Hiçbir fikrim yoktu. Ben bir sonraki oyun için mikrofonumu taktırırken Kıvanç gelsin dediler. Kıvanç koş çıkıyorsun dediler. Kim istiyor dediler. Müjde Hanım dedim geliyorum.
Bravo. Evet.
Peki.
Ben Bennur Hanım'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ben çok beğendim. Yani e, iki kadın arasındaki hikayeyi gayet güzel oynamışlardı. Bennur'un e, saç şekli de değişmiş, rengi de değişmiş galiba, değil mi?
Evet.
E, ve geçen haftaki performansından çok daha yüksekti bu haftaki performansı. O yüzden eğer puan verme sırası ben, bendeyse kendisine doksan veriyorum.
doksan puan geldi Bennur için. Harika.
Zaten e, kendisini olağanüstü beğeniyoruz güzel kızımızı. Hem güzel yüzü olan hem de hem trajediyi hem komediyi rahatlıkla oynayan birisi olduğu için ona da doksan veriyorum.
doksan da Burcu için geldi. Ee, gönderelim mi Kıvanç'ı? Hazırlansın o. Evet Kıvanç'ım, teşekkürler. doksan doksan geldi Sinan Çetin'den. Nurgül Hanım.
Ee, ben de çok beğendim. Ben Burcu'nun nodüllü sesini çok beğeniyorum. Ee, Burcu'nun rolü daha etkiliydi. Ee, Bennur o yüzden şanssızdı bence ama kostümüyle, e, saçı ve küpesiyle göz dolduruyordu. Ee, gayet de başarılıydı. Ee, ben de çok beğendim. Ben de doksan doksan veriyorum.
doksan doksanda Nurgül Yeşilçay'dan harika puanlar. Müjde Hanım.
Tabii Bennur'un bir şeyi Nebahat Çehre o rolü o kadar dolduruyor ki yaşı çok genç kalmış. Onun için oradan biraz kaybetmiş. Fazla uzatmayayım. seksen ve doksan.
seksen ve doksan geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Eğer sizler de oy vermek istiyorsanız Burcu için Burcu yazıyorsunuz. Bennur için de Bennur yazıp on yirmiye gönderiyorsunuz. Haldun abi, nasıl buldunuz sahneyi?
Ben böyle sahnelerin oynanmasını çok zor buluyorum. Çünkü herkesin çok iyi bildiği bir şey, çok da severek izlediği bir şey. Çok zorluk çekiyorlar bu sahneleri oynarken. Ama dedikleri gibi bayağı başarılılar. Ben Müjde için bir şey söylemek istiyorum. Sinan'ın aynı fikirdeyim. Bence geç kalmış bir yönetmen.
Evet.
Yapacağım.
Hemen başlar bir...
Yapacağım.
Tiyatrodan başlarsın, sinemadan başlarsın.
Sülalemin hikayesini yap- yazıyorum, onu yapınca.
Ben tiyat tiyatroda sana bir şey vermem. Fazla seksi olmayacak tiyatrodaki.
Tiyatrodaki e, bu yaştan sonra artık biraz zor.
Ha. Ya ben yok, yok, çok enteresan bir şey bulacağım sana.
Bulacak mısın?
Peki.
Ben ama öyle açık saçık rol isterim.
Açık saçık yok.
<laughs> İstemem diyecek.
Ama sen yöneteceksin.
Ha ben yöneteceğim. Tamam o zaman. Peki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz Burcu ve Bennur'u.